Merhabalar sevgili dostlar. Bugün ecdadınızla gurur duyacağınız bir yere gidiyoruz. Burası neresi mi? Edirne'de 2. Beyazıt Külliyesi. Osmanlı İmparatorluğu'nun insanlık tarihine ve medeniyete yaptığı katkılarından bir kısmını da burada göreceğiz arkadaşlar. Burada hayırseverliği göreceğiz. İnsana verilen değeri göreceğiz. Osmanlı'nın sosyal devlet anlayışını göreceğiz. Bu külliye arkadaşlar halka hizmet, hakka hizmettir anlayışıyla yapılmış. O yüzden döneminin çok çok üstünde bir yer. İzleyince hak vereceksiniz. Mimar Hayrettin tarafından tasarlanmış bu külliye günümüzde Trakya Üniversitesi Sağlık Müzesi olarak hizmet veriyor. Sevgili dostlar, bu külliyenin içinde cami göreceğiz, hastane, tıp medresesi, konuk evi, aşevi, her şey düşünülmüş. Ve dini farklı olabilir, dili farklı olabilir, ırkı farklı olabilir. Herkese ücretsiz tedavi verilmiş. Bir de üstelik kimyasal olmayan, dünyada ilk olan tedavi şekilleriyle şifa dağıtılmış. Önce şifahanenin tam merkezini bir görelim. Burada akıl hastalarına farklı, ilginç tedavi yöntemleri kullanılmış. Musiki ile her hastalığın tipine uygun makamlar çalınarak hasta rahatlatılırmış. Çok havadar bir yer. Burada hem bedensel hem de ruhsal hastalıklar tedavi edilmiş. Yeri gelmiş kuş cıvıltılarını kullanmışlar. Yeri gelmiş çiçeklerin kokularını, gül kokusunu özellikle çok kullanılmış. Yani her türlü tedavi yöntemlerini kullanmışlar. Altıgen şeklinde yapılmış bu bina. Ortada bir şadırvan var. Buradan akan suyun sakinleştirici özelliği kullanılmış. Ağır akıl hastalarının olduğu bölüm. Akıl hastalarının olduğu bir başka bölüm. Burada da Osmanlı'dan İngiltere'ye götürülen çiçek aşısının hikayesi anlatılmış. 18. yüzyıla kadar Batı'da her sene 400 bin kişi çiçek hastalığından ölüyordu ve bunu da kilise günahlar yüzünden gönderilen bir ceza olarak görüyordu. İstanbul'daki İngiliz Büyükelçisi'nin eşi Lady Mary Montagu, Osmanlı'da bu aşının kullanıldığını ve kimsenin de çiçek aşısından ölmediğini görünce önce oğluna yaptırıyor aşıyı, sonra İngiltere'ye götürüyor. Orada da herkesin gözü önünde kızına yaptırıyor aşıyı. Onun da ayrıca uzun bir hikayesi var dostlar. Burada da Küpeli Saliha Hatun'u görüyoruz. Tek başına cerrahlık yapmış.
Bu bölümde de göğüs küçültme ameliyatı yapılıyormuş. Burası adeta küçük bir ilçe gibi. Bir sürü bina birbirine eklenmiş. Bu binalardan birisi de dünya çapında hekimler yetiştiren, sağlık görevlileri yetiştiren tıp fakültesi. Burada neler var? Öğrenci odası, profesör odası, dershaneler, kütüphaneler. Burada hem eğitim alıyorlar hem de uygulamalı eğitim alıyorlardı. Yani o dönemde dünyanın en büyük sağlık kompleksi Osmanlı'daydı. Böyle ferah, güzel bir camisi de var. Burası da bahçede yetiştirilen özel bitkilerin ilaca dönüştürüldüğü bir yer. Söylemeden de geçemeyeceğim arkadaşlar. Avrupa'da o dönemlerde akıl hastaları cadı ve şeytan gözüyle bakıldığı için işkence yapılır, hatta yakılırdı. Almanya'da böyle 600 kişi yakılmış. İskoçya'da hastaların kafalarına delik açılır, oradan şeytan çıkacak sanırlardı. Londra'da hastaları zincirle bağlayıp duvardan sarkıtırlar. Bir de pazar günleri insanlar gösteri gibi para ödeyip bunları izlemeye gelirdi. İspanya ve İtalya'da döndürme sandalyesiyle kusana kadar döndürürler, kötü ruhların böyle çıkacağına inanırlardı. Osmanlı'da da külliye içerisinde bitkiler yetiştirilir, özel ilaçlar, şuruplar yapılır, insan onuruna yakışır bir şekilde tedavi edilirdi. Bunların hepsi tarihsel kitaplarda ve kilise belgelerinde kayıtlı. Tunca Nehri'nin kenarında konumlanan bu müze, gelecek nesillere emanet ettiğimiz en değerli miraslarımızdan birisi. Umarım siz de bu videoyu izledikten sonra bu güzel külliyeyi yerinde görme fırsatı bulursunuz. Çünkü gerçekten bazı güzellikler yerinde kalple daha güzel hissediliyor. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve 3-4 saatte gezilebilecek bir müzeyi 6 dakikalık bir videoya sığdırdığım için abone olmayı ve beğenmeyi hak ediyor bence. Hoşça kalın dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.